Hepinize selam arkadaşlarım, hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Olsun köyünüze de bu arkadaşlar. E-futbolda klasmanı devam ediyoruz arkadaşlar. Ondan önce top açacağız arkadaşlar. Bugün yeni gelen Bonucci, Costacurta, bir de bir tane Nagatomo var arkadaşlar. Bunların hepsi stoper paketi. Hadi bakalım intromuz gelsin. Ve arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz arkadaşlarımız geldi ve Bismillah bu Bismillah diyerekten videoya başlayalım. Umarım, neden Bismillah diyorum? Her şey başlarken Bismillah demek gerekir. Bir ikincisi, Allah'ım ne olur bu video hasar görmesin. Bu video çöp olmasın Allah'ım, yalvarıyorum Allah'ım. Amin. Haydi Bismillah. Şimdi buradan geri dedim. Haydi bakalım. İnşallah umutluyuz abi. Görmüş olduğumuz gibi abi Bonucci, Costacurta ve Yuto Nagatomo. Sözleşme. Özel oyuncu listesi dedim. İki tane tekli, bir tane onlaşma şansımız var arkadaşlar. Umarım gelir. İnşallah yani. Haydi Bismillah. Haydi. Ve kaleci çıkıyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Haydi hocam, haydi. Haydi Bismillah. Teklerden zaten bir şey çıkmaz ama onlardan umutluyuz. Sola çık. Haydi hocam. Allah'ım yalvarıyorum. Bismillah. Çıkmadı. Çıkmıyor. Çöp çıkıyor. Konami'den çöp çıkıyor. Arkadaşlar ben şimdi bir tane daha MyClub alacağım. Siz şimdi bekleyin. Oradan da heykel alacağız arkadaşlar. Şimdi bekleyin, hemen geliyorum. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi tamamdır şu anda. Haydi bakalım. Ve yüz seksen MyClub'ımız oldu. Daha çıkacağını düşünmediğim için heykel alacağım arkadaşlar. Şimdi bundan sayfa, bundan sözleşme. Bir tane stadımızı bir heykel alalım arkadaşlar. Özelleştirebilir. Öyle. Ee, otuzuncu burada bakıyoruz işte. Soccer ball balon. Şunu düşündüm arkadaşlar. Şu shoot statue ya da şu şunu düşünüyorum arkadaşlar. Şu Goat. Acaba beni zorda bıraktın. Düşünüyorum ki şu şu gol efektini mi alsak? Bu gol efektini çok güzel. Ama bence heykel daha iyi ya. Gol efekti boş iş. Gol efektine sonra da bakarız abi. Hocam şuradan ben shoot statue mu alacağım? Shoot statue mu alsam Goat mı? Shoot statue'yu aldım gitti. Aldım gitti hocam. Güzel. Shoot statue'muzu aldık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi.
Buradan şimdi takımım diyelim. Buradan özel stadyum diyelim. Buradan pilav arabası diyelim hocam. Buradan devasa objeler kısmına gelebilir miyiz? Şuradan devasa objeler. Hocam şuraya yok. Ee, şuraya değil. Şuraya shoot statüyümüzü koyabilir miyiz hocam? Abi bal gibi durdu ha. Şşt, bal gibi durdu hocam. Şuraya da shoot statüyümüzü koyalım. Abi. Of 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 of. Şuraya da shoot statüyümü koyacağım. Şuraya da yok, abartmayalım ya. Böyle de kalsın. Ya da koyalım lan shoot statü. Aldık, hepsini kullanalım anasını satayım. Shoot statü umarım maçı kendi sahamızda verir de. Şöyle bir bakıyoruz. Oy, şuradan da bakalım. Abi o bayağı güzel durdu ha. Çok iyi durdu abi. Aslında şöyle atak yaparken gözükmesi için şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Devasa objeler diyelim. Şuraya shoot statüyü koyalım. Şuraya ev futbol şeyini koyalım. Şöyle geri gel. Şöyle bit. Tamam, böyle daha iyi ya. Böyle daha iyi, tamam. Tamam, böyle çok daha iyi. Do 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 boom boom mm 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 Beatbox'ımı beğendiniz mi arkadaşlar? Nefesim kesildi abi. Ben niye beatbox yaptım? Susadım abi. Eskiden yanımda videolara su alıyordum. Eskiden yanıma videolarda su alıyordum. Artık almıyorum. Üşeniyorum. Bir. İkincisi ah şaka gibi ya. Goat'ta şeyimizi vermedi ya. Abicim şaka mı bu ya? Oy. Bizim stadımızı vermedi abi. Ben maçı bırak diyeceğim. Bak, klasman falan umurumda değil. Ben şu an o heykeli görmek istiyorum, anladınız mı? Şu an o heykeli böyle bir görmek istiyorum abi. Çık diyeceğim. Maçı bırak diyeceğim. Maçı bırak diyeceğim. Öf. Maçı bırak. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Hocam direkt ben maçı bırak diyebilir miyiz şöyle? Bir maçı biz bir bırakalım mı?
Maçı biz bir bırakalım abi. Ben tek amacım şu an o Goal statü Goal statü değil. Shooter. Shooter şeyini görmek istiyorum abi. Cannavaro. Beckenbauer. Reislerim ısınıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Haydi bakalım. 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 Maçı bırak diyelim. Maçı bırak diyelim. Maçı bırak diyelim. Klasman falan umurumda değil. Abi ben sadece o şeyi görmek istiyorum. O heykeli görmek istiyorum abi. O heykeli görmek istiyorum. Heykel. Heykel. Tamam, sıkıntı yok. Hay bakalım, maça git dedim. Ve bekliyoruz. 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 Haydi Konami. Bekliyoruz. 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 İlerle. Allah'ım lütfen benim stadıma ver. Lütfen Allah'ım yalvarırım benim stadıma ver. Allah'ım ne olur stadıma ver. Allah'ım ne olur stadıma ver. Ananı ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Oynayalım. Yapacak hiçbir şey yok. Adam bize stadımızı vermiyor. Hiç onunla uğraşacak değilim. Adam bize kendi stadımızı vermiyor. Şaka gibi abi. Tamam, sıkıntı yok. Biz de böyle deplasmanda oynarız hocam. Hiç sıkıntı değil bizim için. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Ve görmüş olduğunuz gibi bizim stadımız değil ama olsun hocam, olsun. Olsun hocam. Do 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 do. Bu sefer farklı bir formaya çıktık arkadaşlar. Haaland'da yeşil ne de yakıştı. Bismillahirrahmanirrahim başarılı, rakibimize başarılar diliyoruz şimdi. Beckenbauer alır mı? Alamadı onu. Şimdi Pedri, Ronaldinho de Gaucho. As Gerson'u. Ay içim yanıyor benim bugün ya. Şöyle gönderiyoruz hocam. Şöyle kıvara. Şaka gibi ya. Ve arkadaşlar dışarı gidiyor. Şimdi upuzun gönderiyor şimdi Casillas. Erling de Braut de Haalandinho. Erling Braut Haaland. İndiremedi. Şimdi Burayı ne, ne yapmaya çalışıyor arkadaşlar? Ronaldinho'sun bombacı bombacı Ronaldinho yok. Ronaldinho'sunu bombacı sandı herhalde. Şöyle bırakıyoruz. Silvester, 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 Silvester. Hop dedi Silvester, Silvester. Hocam, hocam orada bir faul var. Hocam orada bir faul var. Ama oyunu dedi. Korner. Güzel. İçeride alanımız var hocam. Balotelli'yle pak kafayla indiririz hocam. Şöyle pak. Kvaratskhelia. Şöyle. Hadi lan. Abi Cafu'ya geliyor şaka gibi ya. Roko Rasa Rey Hani Tope Sima Rey K Stay Say Rey Tey Rey Tey Rey Tey Tope Sima Rey Tey Rey Tey Rey Tey Tope Sima Rey Ey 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 Rope Sima Rey Ey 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 Rope Sima Ey Ey Rappa rappa rappa. Puu! Puu! Huu! Haydi bismillah, diğer tam açıyoruz. Herkese başarılar diliyoruz. Abi çok iyi bir gol attık ya. Şarkı söylerken gol attık. Rabbe Simma Deç Geç Geç Geç. Aman hocam, aman hocam, aman hocam, aman hocam. Beckenbauer yersin onu, adamsın. Penaltı. Ortadan vuracak. Çok iyi hissettim biliyor musun? Ya ortaya ya da sola vuracak. Ya ortaya ya da sola vuracak. Ortaya hissettim ama. Ama ortaya hissettim. Ama ortaya hissettim. Kaleciyle mi vuracak? Orta. Çok iyi hissettim abi. Çok iyi hissettim. Orta veya sol. Yes! Orta. Abi kaleci yok. Abi kaleci yok. Kaleci yok. Kaleci yok. Kaleci yok. Kaleci yok. Kaleci yok. Abi kaleci yok. Hayır ya. Hadi hocam bir şansımız daha var. Yok abi yok. Kaleci geçti yerine ya. Aha. Ah be, kaleci geçti yerine ama en azından penaltıyı tuttuk arkadaşlar, öyle düşünelim. Ve abi Casillas atla aldı onu ya. Kornere çıkartma onu ya. Of. Tamam hocam. David Beckham açıyor şimdi. Kafa indirsin onu. Tony Adams yersin onu, yedi onu. Şimdi şöyle gönderiyor şimdi Kvara, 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 Kvara. O da bıraktı oraya değil ama ya. Aha. Hadi lan. Abicim Oliver Kahn. Abi yersin onu ya. Şaka gibi. Rey, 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 Rey. Yersin onu aslanım. Haydi hocam. Abi. Atağa çıkamıyoruz ya. Abi bu adam da var ya, ikide bomba gol atmaya çalışıyor. Ama kartların hiçbiri bombacı değil galiba. Ben öyle biliyorum. Haydi hocam. Yersin onu, adamsın oğlum. Hocam şöyle gönderdik. Hocam şöyle gördük. Haaland'ımız, Haaland'ımız, efsanemiz, efsanemiz döndü. Haaland, Haaland. Aha. Hocam penaltı. Offside.
Ah be. Ulan ya. Abi Haaland orada niye plase vurdu mal gibi? Haaland özel şut vuramıyor. Yani vuramıyor dediğim, ben vur vurduramıyorum yani. Hep plase gidiyor. Hocam şöyle Johan Cruyff o da bıraktı. Messi, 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 Messi. Hop dedi Messi, Messi. Klasik golünü atıyor Messi. Klasik golünü atıyor Messi. Klasik golünü atıyor Messi. Klasik golünü atıyor Messi. Ey! Klasik golünü atıyor reis. Çalımlaya çalımlaya geçiyor hocam. Ve golünü yapıştırıyor. Şöyle Cannavaro indiriyor hocam. Şuradan Haaland'ı görmemiştim ama Messi'yi görmüştüm ben. Aha! Hadi, hadi. Erling! Haaland biraz şımarayım dedim de. Olmadı. Keşke koşsaydım. Hocam şöyle Cannavaro indiriyor şimdi. Franz. Hadi hocam bir fırsat daha. Haydi hocam. Hocam şöyle kaleci çıkartalım mı? Yes babe. Bu taktik her zaman işe yarar arkadaşlar. Hocam şöyle Haaland'ı indiriyor şimdi. İndiremedi Haaland. Olsun. Ve arkadaşlar iki sıfır öndeyiz ilk yarıya görmüş olduğunuz gibi. Haydi bakalım. İleri diyelim. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Şimdi Erling de Braut Haaland'ın ile başlıyoruz. Şimdi Haaland. Haaland biraz şımardım. Haaland. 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 Ah be. Ulan Haaland. Çok iyi gitmiştin de. Şimdi kafa bırakıyor Cannavaro. Aman hocam aman. Hocam. Dikkatli olalım dedik. Şimdi Messi. Messi. O bıraktı. Cafu. Hocam içeride Haaland'ı görür müyüz? Kvara'yı gördük. Haaland. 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 Abicim ya. Haydi hocam. Şöyle Erling Braut Haaland. Şöyle gönderiyoruz. Abi Cafu'ya denk geliyor. Ağlayacağım. Ağlayacağım. Defansa dön Cafu. Üzülmek yerine. Mal mal. Mal mal üzülmek yerine defansa dönsen var ya. Hocam rakibin de Haaland'ı geliyor. Şöyle kaleci çıkartalım. Yapma be. Olsun. Olsun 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 olsun. Sıkıntı yok, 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 sıkıntı yok. Hadi bismillah. Hocam şöyle görelim aradan. Abicim. Beken. Tamam hocam alırız onu. Güzel. Biraz bekleyelim hocam. Acelemiz ne? Şöyle gönderiyor şimdi Kvara'ya. Kvara indiriyor şimdi Sylvester. Sylvester. O da gönderiyor şimdi Kvara bomboş. Kvara, Kvara.
Mal mısın Kvara ya? Hocam şöyle gördük. Kvara, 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 uy Kvara, uy Kvara. Açıyor ortayı. Haaland! Abi eskiden olsa bomba vururdum da orada solama çekip. Haydi hocam. Hadi Kvara zorla lan birazcık Beckenbauer'i. Beckenbauer nasıl zorlasın Kvara? Pedri indiriyor onu, indiremedi şimdi onu. Hocam yapma. Hocam yapma. Şöyle yeriz onu. Yeriz abi o. Ronaldinho'yu. Çok iyi bir müdahale. Hocam şöyle görüyor şimdi. Messi attı çalımını. Messi, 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 Messi. Onu bıraktı. Haaland, Haaland. Erling de Braut Haalandinho. Hocam önümüze. Tamam hocam şunu iptal et. İptal et, iptal et, iptal et. Ya hocam ne var ya? Ya bu Kvara da ikide bir offside'a düşüyor ya. Ağlayacağım. Of of ya. Of hiç gelemiyorum. Durdurmayın şu oyunu ya. Abi değişiklik yapacaksanız ikinci yarı yapın ya. Size demiyorum bu arada tabii ki. Değişiklik yapacaksan ikinci yarı yap abicim. Ne bekletiyorsun? Darlanıyorum ya. Abi içim yandı ya. Videodan sonra su içeceğim direkt. Ben bu arada videolardan hep artık yanıma su alacağım. Haydi bismillah. Oliver de Kahn. Pedri indiriyor şimdi Kvara, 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 Kvara. Bu sefer bomba deneyeceğiz. Kvara, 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 anla Kvara. Kvara alırsın onu Kvara, Kvara. Alamadı onu Kvara, Kvara. Al. Hocam o da gönderiyor şimdi. Şöyle döndü Kvara. Şöyle bir daha dön lan. Adamsın oğlum. Adamsın oğlum. Şöyle aşağı pas veriyoruz. Şöyle veriyoruz. Şöyle veriyoruz. Ve Haaland bitiriyor. Abi Haaland. Vah! Abicim. Aman aman hocam. Hocam! Adamsın. Dik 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 Tony Adams. Oğlum sen nasıl bir manyaksın lan? Şimdi Kvara, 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 Kvara. O da bıraktı şimdi. Haaland, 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 Erling Haaland, Erling Haaland. Ananı Haaland. Canavar. Bu, bu maç ne kadar uzun sürdü la öyle. Abi Cafu niye kaçıyor ya? Şaka gibi abi, Cafu niye kaçıyor aptal ya? Cafu koşmaya başladı bir anda. Şöyle Cruyff görüyor. Göremedi Cruyff. Şöyle Cruyff alıyor. Alamadı Cruyff. Hocam Cannavaro yersin. Hocam son dakika bir golü yemeyelim. Yapma ya. Oh! Adamsın Beckenbauer. Adamsın oğlum. Şöyle Messi alıyor. Messi'den bir çalım. Abi Messi çalımın devamını getir işte. Hocam biz yemeyiz o golü ya. Yemeyiz değil mi o golü? Değil mi? Heh. Neyse arkadaşlar. Lütfen hep kadar olsun. Kanalımıza bu tarzda PES videosunun aşağıda ve kanalımıza abone olun. Şuraya karikatür koydum. Onu kanalıma abone olun. Altına video var. Ona gidin benim kadar. Hoşçakalın kendinize. Bay bay.